Arkadaşlar merhaba, videomuza hoş geldiniz. 2022 yks sınavına girdiniz. Sınavınız yapılalı da 10 gün kadar süre geçti. Tabii ki sınava giren öğrenciler de doğal olarak sınav sonuçlarını merak ediyorlar. Sınav sonuçları ne zaman açıklanır şeklinde sorular gelmeye başladı. 2022 yks sınav sonuçlarınız ne zaman açıklanır? Videomuzda kısaca bundan bahsedeceğiz. Bir de 2022 yks sınavına giren öğrencilerden Ösym eğitim bilgilerini güncellemeleri isteniyordu. Bugün de 29 Haziran, yani dün itibariyle bu işleminizi yapmış olmanız gerekiyordu. Dün itibariyle sistemler artık bilgi güncelleme için kapandı. Bu konuyla ilgili zaten hesaplarımızdan da paylaşımlarımızı zamanında yaptık. Ancak bazı arkadaşlar güncelleme işlemini, Ösym bilgilerini güncelleme işlemini yapmamışlar, kaçırmışlar tarihini. Peki güncelleme yapmadıysanız ne olur? Ne gibi bir zararınız olur? Ne gibi bir kaybınız olur? Videomuzda bu konulardan da kısaca bahsedeceğiz ve videomuzu sonlandıracağız. Öncelikle yks sınav sonuçlarınız ne zaman açıklanır? Hemen ona bakalım. yks sınav sonuçlarınız arkadaşlar Ösym takvimine göre 20.07.2022 tarihinde açıklanacak. Yani Temmuz'un 20'sinde açıklanacak. Yani yks sınavınız yapıldıktan bir ay kadar sonra sınav sonuçlarınız açıklanacak olarak görünüyor. Ancak sınav sonuçlarınız açıklanırken arkadaşlar buradaki takvime uyulmuyor. Sınav sonuçlarınız sistemde hazır olduğunda, yani açıklanır hale geldiğinde buradaki tarih gelmemiş olsa bile sonuçlarınız açıklanıyor. Yani sınav sonuçlarınız sistemde hazır olduğunda açıklanır. Bir ay kadar sürmez arkadaşlar. Daha önceki yıllarda bir ay kadar sürmüyordu. Yine daha önceki yks sınavlarında da bir ay kadar süre veriliyordu ama 25 gün civarı olduğunda sınav sonuçları açıklanıyordu. Muhtemelen bu yılda aynısı olur. O zaman sınav sonuçlarını ne zaman bekleyebiliriz? Bayram sonrası sınav sonuçlarınızı bekleyebiliriz arkadaşlar. Tabi bayram tatili girecek, 15 Temmuz var. Bayram tatili girdiği için belki biraz gecikme olabilir. Bayram tatili girmeseydi daha erken de sonuçlarınız açıklanırdı. Bayram tatiliyle birlikte 15 Temmuz tatili de araya giriyor. Yani bu tatiller araya girdiği için arkadaşlar muhtemelen yine bu tarihi bulacak gibi. Tabii daha erken açıklanma ihtimali de olabilir ancak 15 Temmuz'dan önce yks sonuçlarınızın açıklanmasını biz beklemiyoruz. 15 Temmuz'dan sonra bekleyebiliriz. 15 Temmuz ile 20 Temmuz arası muhtemelen sınav sonuçlarınız açıklanacaktır. Şimdi de geçelim arkadaşlar videomuzun ikinci konusuna. yks sınavına girdiniz. yks sınavına girenlerden eğitim bilgilerini güncellemeleri istendi. Eğitim bilgilerinizi de 28 Haziran'a kadar güncellemeniz gerekiyordu. Peki bazı arkadaşlar eğitim bilgisini güncellemeyi kaçırdı, tarihini kaçırdı daha doğrusu, yani eğitim bilgisini güncellemedi. Ne gibi bir kaybı olur, ne gibi bir zararı olur?
Arkadaşlar, eğitim bilgisi güncelleme işlemi sizden neden isteniyordu? YKS sınavına girdiniz ve güncel eğitim durumunuz neyse YKS sonuçlarınızın ona göre hesaplanması için isteniyordu. Eğitim bilginizi güncellemediyseniz arkadaşlar YKS sınavına başvuru yaparken eğitim durumunuz neyse ona göre okul başarı puanı eklenir. Eğitim bilgisini güncelleyen öğrencilerin ise şu anki eğitim durumu neyse ona göre YKS sonuçları hesaplanır. Eğitim bilgisi güncellemenin mantığı buydu. Yani size okul başarı puanı ekleniyor biliyorsunuz YKS sonucunuza. YKS sonucunuza güncel eğitim durumunuzla okul başarı puanı eklenmesi için YKS sınavına girenlerden eğitim bilgisini güncellemesi istendi. ÖSYM eğitim bilgisini güncelleme yapanlara şu anki eğitim durumu neyse YKS sonuçlarına ona göre okul başarı puanı yansıyacak. Eğitim bilgisini güncellemeyenlere ise YKS sınavına başvuru yaparken ki eğitim durumuna göre okul başarı puanı yansıyacak. Yani burada eğitim bilgisini güncellemeyenlerin bir kaybı olur mu? Şu durumdaki öğrencilerde ufak bir kayıp olur ama öyle çok abartılacak bir kayıp da bu değil arkadaşlar. Şimdi anlatacağız. YKS sınavına Şubat ayında başvuru yapıyorsunuz. YKS sınavına başvuru yaparken lise mezunu olarak YKS sınavına kayıt yaptıysanız eğitim durumunuz değişmediği için şu an güncelleme yapmış olsanız da olmasanız da eğitim durumunuzda hiçbir değişiklik olmayacaktır. Yani YKS sınavına kayıt yaparken lise mezunuysanız şu an eğitim bilginizi güncellememiş olsanız dahi herhangi bir kaybınız olmayacak. Çünkü eğitim durumunuzda herhangi bir değişiklik olmadı. Ancak YKS sınavına kayıt yaparken, yani Şubat ayında kayıt yaparken lise mezunu değilseniz, lise son sınıf öğrencisiyseniz veya açık öğretim lisesinde okuyor olabilirsiniz. Açık öğretim lisesinde Şubat ayından sonra sınavlara katıldıysanız eğitim durumunuz değişmiş demektir. Diyelim ki lise son sınıf öğrencisisiniz. Liseden mezun değilsiniz. 12. sınıfta okuyorsunuz. Şubat ayında YKS'ye başvuru yaptınız. YKS'ye Şubat ayında başvuru yaptıktan sonra yine liseyi okumaya devam ettiniz. 12. sınıfı bitirdiniz, mezun oldunuz. Veya diyelim hala mezun olamamış da olabilirsiniz. Ancak eğitim durumunuz değişmiş oldu arkadaşlar. Şu anki eğitim durumunuzla Şubat ayındaki eğitim durumunuz aynı değil, değişmiş oldu. Eğer ki bu durumdaysanız ve eğitim bilginizi güncellemediyseniz ne gibi bir zararınız olur? Biraz önce bahsettik. Eğitim bilginizi güncellemediyseniz Şubat ayındaki eğitim durumunuza göre okul başarı puanı eklenecek. Şubat ayından sonraki eğitim durumunuz okul başarı puanınıza yansımamış olur. Burada ne kadar bir fark olur, ne kadar bir değişiklik olur okul başarı puanınızda? Arkadaşlar aslında çok da bir fark olmaz. Kaybınız en fazla 3-5 puan olur.
Diyelim ki Şubat ayında YKS sınavına başvuru yaparken okul başarı puanınız diyelim ki 50 puan alıyorsunuz. 50 puan ekleniyor YKS sınavınıza. YKS sınavına başvuru yaptıktan sonra yine liseye devam ettiniz diyelim. Eğitim durumunuz değişti. Ne kadar değişiklik olur? Şubat ayında okul başarı puanınız 50 geliyorsa şu anki eğitim durumunuza göre okul başarı puanınız en fazla 52 gelir, 53 gelir. Yani öyle çok fazla bir fark olmaz arkadaşlar. Eğitim bilginizi güncellememiş olsanız bile okul başarı puanı yine eklenecek. Yani YKS sınavına başvuru yaparkenki durumunuza göre, eğitim durumunuza göre eklenecek. YKS sınavından sonra eğitim durumunuzu güncellediyseniz şu anki eğitim durumunuz neyse ona göre eklenecek. Az önce bahsettiğimiz gibi eğitim bilginizi güncellememiş olsanız bile yine okul başarı puanı eklenecek ama Şubat ayındaki eğitim durumunuza göre eklenecek. Şu anki eğitim durumunuzla Şubat ayındaki eğitim durumunuz arasında da okul başarı puanı olarak en fazla 3-5 puan oynayacaktır. Yani öyle çok büyük bir kaybınız olmayacaktır arkadaşlar. Şunu soran arkadaşlar da var. Ben eğitim bilgisi güncellemesi yapmayı unuttum, kaçırdım, görmedim veya haberim olmadı. Güncelleme yapmadığım için okul başarı puanı eklenmeyecek mi diye soranlar var. Veya yarısı mı eklenecek diye soranlar var. Eklenecek arkadaşlar, herkese eklenecek, yarısı eklenmeyecek, öyle bir şey de yok zaten. YKS sınavına giren herkese okul başarı puanı mutlaka eklenecek. Eğitim bilginizi güncellemiş olsanız da eklenecek, güncellememiş olsanız da eklenecek. Biraz önce bahsettik zaten, güncelleme yapmayı unuttuysanız YKS sınavına başvuru yaparken ki eğitim durumunuz neyse ona göre okul başarı puanı eklenecek. Güncelleme yaptıysanız şu anki güncel eğitim durumunuz neyse ona göre okul başarı puanı herkese eklenecek arkadaşlar.